Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
otuz bir Mart yerel seçimlerinin ardından Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli'de İzmit, Derince ve Karamürsel belediyelerini kazandı. C H P'li başkanlar İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet, Derince Belediye Başkanı Sertif Gökçe, Karamürsel Belediye Başkanı Ahmet Çalık, C H P Kocaeli İl Başkanı Bülent Sarı ile birlikte seçimin ardından ilk kez yeniden Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen Tahir Büyükakın'ı makamında ziyaret etti. Ziyaret basına fotoğraf verilmesinin ardından basına kapalı şekilde gerçekleşti. Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Hasan Aydınlık ve Büyükşehir Belediyesi Siyasi İşlerden Sorumlu Danışmanı İsmail Yıldırım da ziyarette hazır bulundu. Basına kapalı geçen görüşmenin ardından kameraların karşısına geçen başkanlar açıklamalarda bulundu. İlk konuşan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, önümüzdeki süreçte şehrimizin insanların mutlu olması için en iyi hizmeti nasıl üretiriz, problemler çıkarsa onları nasıl yönetiriz konusunda fikir alışverişi gerçekleştirdik ifadelerini kullandı.
Öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımıza ve değerli belediye başkanlarıma bu nazik ziyaretleri için çok teşekkür ediyorum. Güzel bir görüşme oldu. Ee, önümüzdeki süreci değerlendirdik. Önümüzdeki süreçte nasıl çalışmanın e, bu kent için daha e, güzel hizmetlere vesile olacağını değerlendirdik. Ağırlıklı olarak Karamürsel Belediye Başkanımızın e, çalışarak gelmiş olduğu notlar üzerinde e, konuştuk. Hatta gülüştük. E, güzel bir görüşme oldu. Önümüzdeki süreçte şehrimizin e, daha iyi hizmet alması için, şehrimizin insanların mutlu olması için en iyi nasıl hizmet üretiriz? Problemler çıkarsa onları nasıl yönetiriz? E, bu konuda da mutabakata e, vardık. Güzel bir görüşme oldu. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Büyükakın'ın ardından konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli İl Başkanı Bülent Sarı, beş yıl içinde kente ne verebiliriz, ne yapabiliriz konusunda konuştuk ifadelerine yer verdi.
Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanıma hem hayırlı olsun ziyaretine geldik. Hayırlı olsun dedik. Öncelikle ona teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir ev sahipliği yaptı. Üç belediye başkanımla birlikte geldik. Gelmeden önce de mevkidaşım Şahin Bey'e de bilgi verdik. Onun da programı sebebiyle bugün katılamadı. Ve güzel bir görüşme oldu. Beş yıl için kente ne verebiliriz, ne olabilir? Onları da görüştük. İletişimi daha çok güçlendirme adına konuştuk. Bundan sonraki süreçte kentimize hep beraber daha güzel hizmetler yapmak için görüşmeler sağladık. Belediye başkanlarım da zaten kendileri de buradalar. Teşekkür ederim sana.
Sarı'nın ardından konuşan İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet, adil çifte standarta uğramadan bütün kente hizmet için konuştuk, görüştük ifadelerini kullandı.
Öncelikle teşekkür ediyoruz Sayın Başkan'a. Yeni dönemde herkese hayırlı ve uğurlu olsun. Bütün seçilmiş belediye başkanlarımıza, meclis üyelerimize. Bugün de Sayın Başkanlarımızla birlikte Büyükşehir Başkanımıza yeni dönemde hayırlı olsun demek için bir nezaket ziyareti yaptık. Kabulleri için teşekkür ediyoruz. Yeni dönemde herkesin Allah yardımcısı olsun. Güzel hizmetler hep birlikte yapmak nasip olsun. Sorunlar çıkar, çok normal sahada. Onları halletmek biz yöneticilere düşer. Beraberce konuşarak tabii ki çözeriz her şeyi. Bu konuda kimsenin bir sıkıntısı olmasın. Bugün sadece nezaket ziyaretiydi. Gerçi Ahmet Başkan'dan bize çok sıra gelmedi. Maşallah çok istekleri oldu. <laughs> Biz de e, adil, çifte standarta uğramadan hep birlikte bu kentin on iki ilçe belediyesi ve Büyükşehir'le birlikte e, bütün kentimize, Kocaeli'ye hizmet etmek için var gücümüzle, dayanışma duygularıyla başkanımıza duygularımızı ifade ettik. Teşekkür ediyoruz.
Derince Belediye Başkanı seçilen Sertif Gökçe ise konuşmasında artık rozetimizi çıkarttık, sadece hizmet edeceğiz ifadelerine yer verdi.
Bir nezaket ziyaretiydi. Başkanımıza teşekkür ederiz. Güzel bir ev sahipliği yaptı. Ee, İnşallah beş yıl boyunca Derince halkına, başta olmak üzere Kocaeli halkına çok güzel hizmetler yapacağız. Bunu uyumlu bir şekilde götüreceğiz. Çünkü artık hepimiz parti rozetimizi çıkardık. Halka hizmet için buradayız. En iyi şekilde yapacağımıza inanıyoruz.
Son olarak konuşan Karamürsel Belediye Başkanı Ahmet Çalık, yeni dönemde hepimiz uyum içinde hizmet etmek için halkımızdan aldığımız yetkiyle elimizden geleni yapacağız ifadelerini kullandı.
Öncelikle e, Sayın Başkanıma ve çalışma arkadaşlarımızla beraber olma imkanı bulmuş olduk. Bizleri çok güzel bir ev sahipliğiyle ağırladılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Yeni dönemde hepimizin çok e, ahenkli bir şekilde uyum içinde Kocaeli'mize hizmet etmek için Büyükşehir Belediye Başkanımız e, Büyükşehir Belediyesi'nde bütün Kocaeli'ye, bizler de alt kademe belediye başkanları olarak kendi bölgelerimizde halkımızdan aldığımız yetkiyle onlara en iyi hizmeti verebilmek için elimizden geleni yapacağız. Tekrar Büyükşehir Belediye Başkanıma çok teşekkür ediyorum ev sahipliği için. Sizlere de saygılarımı sunuyorum.